Arkadaşlar videoya, yani bu seriye daha yeni başlıyorum. Bugün adam normalde ama Minecraft ona skin diyor. Böyle adamımız normalde böyle siyah ve beyaz gözlü. Benim yapacağım adam da bu. Başlıyoruz. İlk önce %100 up data yazıyoruz. Ama küçük harfle yazın. Roaming diye bir yer çıkıyor böyle. Buraya basıyoruz. Nokta Minecraft'a giriyoruz. Bin diye bir yazı, bir dosya çıkacak. Minecraft'tan böyle birlikte aç diyoruz. Yani birlikte aç. WinRAR. WinRAR. Yani siz bu ortadakine basabilirsiniz. Ben fazla İngilizce bilmediğim için mob yazısı çıkacak. Buraya bir de şu adamınızın isminin kar olması, yani cihar olmasını dikkat edin, yoksa adamınız olmaz. Şimdi bu adamımızı buraya atıyoruz. Şimdi bir bakalım. Buralarda Cihar PNG yazıyor ve adamımız yüklenmiş. Şimdi adamımıza bir göz atalım. Nasıl bir şeymiş? Ve arkadaşlar adamımıza bakın, değişmiş. Ve bugün bu kadar arkadaşlar.